Suç ve Ceza, Rus edebiyatının güçlü kalemlerinden Dostoyevski'nin dünya klasikleri arasında yer almış ve yazarın olgunluk dönemine özgü sayılan ölümsüz bir eserinin adı. Rusya coğrafyasında bir zamanların yaşamını yer yer düşündürücü gerçeklerini sergileyen bu çarpıcı oyun, toplumsal kötülüklerin sebeplerini ortaya koyarken kötülükleri yapanların cezasını çekmesi gerektiğine de odaklanıyor. bin sekiz yüz altmışlı yıllarda kaleme alınmış olmasına rağmen Suç ve Ceza romanı bir klasik yapıt olarak günümüzde de yer yer çok önemli mesajları içeriyor. Suç ve Keza ise Suç ve Ceza adlı bu romanın iki ana kahramanının yarım kalmış bir hesabı görmek için yüz yılı aşkın bir süre sonra tekrar bir araya gelmesini de anlatıyor. Oyunda kurulu düzenin en acımasız temsilcilerinden sayılan bir sorgu yargıcı, dünyayı değiştirmeyi düşleyen Raskolnikov'u evinde ziyaret etmesiyle başlıyor. Edebiyat tarihinin büyük tartışmalara neden olan bu iki kahramanı felsefe, politika, dünyanın düzeni, din ve etik ahlak üzerine sık sık amansız tartışmalara girmekten de çekinmiyor. Tıpkı bir satranç oyunundaki gibi her birinin atacağı tek bir yanlış adımın onun varoluşunun sonunu getireceği bir hesaplaşma niteliğinde bu oyun aslında. İlerleyen dakikalarda ölümcül bir aletin gölgeleyeceği bu tartışmayı sonuçta kim kazanacak diye de soruyor işte bu oyun. Düzen mi yoksa özgürlük mü sorusuna bir şekilde yanıt arar gibi. Evet, sözünü ettiğimiz kısa bir ayrıntısına girdiğimiz oyunun iki kahramanı Cüneyt Sezer ve Barış Atay idi. Frankfurt'ta bir süre önce sahnelenen bu oyunun ardından Barış Atay ile biz de biraz sohbet etmiştik, derinlere inmiştik. Siyasetçi, sanatçı, aktivist Barış Atay ile Almanya'daki bu özel sohbetimizde düşünce özgürlüğü bağlamında herhangi bir suç unsuru yoktu ama keza ve ceza eksenli önemli sonuçlar da öne çıktı.
Bu oyuna konu olan farklı bir tarihin derinlerinde sisteme karşı çıkmanın, muhalif olmanın ve düşüncesini haykırmanın bedelinin bugünlerdeki görüntüsünü de suç, keza ve elbette ceza ekseninde konuşmayı yeğlemiştik. Çünkü bir Eylül Dünya Barış Günü öncesinde Türkiye'de suç, keza ve ceza yine gündemdeydi bir şekilde. bir Eylül Dünya Barış Günü'nün hemen arefesinde Barış Atay kalabalık bir grubun saldırısına uğradı, yaralandı. Suçu belliydi, siyasi bir milletvekiliydi, muhalifti, üstüne üstlük bakanı eleştirmek, sorgulamak gibi bir cüret içindeydi. Açık açık suçluydu. Keza bunun da tehdit ötesi şimdilik kaydıyla bir anlamı var gibiydi. Bu saldırı Türkiye gündeminde büyük tepkiye yol açarken bundan bir süre önce Barış Atay ile Frankfurt'ta yaptığımız işte o özel söyleşi geldi aklımıza birden. Muhalif olmanın, sorgulamanın, düşünmenin bedelini farklı açılardan tek tek anlatıyordu Barış Atay. İşte bu sohbetimizden bazı kesitler. Bu oyun içeriğinde politikanın bir savaş olduğu mesajı veriliyordu.
Hı hı.
Ee, politika ve sanatla iç içe bir sanatçı olduğunuza göre sanatı da bir tür savaş olarak kabul ediyor musunuz?
Hı hı.
Nasıl yorumlayabiliriz?
Ee, Savaş olarak tanımlamazdım açıkçası. Daha çok bir mücadele biçimi olarak tanımlayabilirim. Yani savaş içeriği itibariyle sanatın yapmak istediğinin tam zıttı bir şey. Ee, fakat elbette ki böyle baskıcı dönemlerde ya da e, yaşadığımız gibi bir iktidar hegemonyası altında bir mücadele biçimi olarak e, kullanılabileceğine yürekten inanıyorum ki bunu yapıyoruz zaten.
İktidar hegemonyasından söz ediyoruz.
Hı hı.
Bunu daha somut hale, bir fotoğraf haline nasıl getirebilirsiniz?
Yani şu an
Sanatçı olarak nasıl bir hegemonyayı yaşıyorsunuz?
ya mesela işte A K P iktidarı döneminde muhalif e, kimliğe sahip oyuncuların işsiz bırakılması, kendi işlerini yaparken tiyatro salonlarının yasaklanması, hatta benim yaşadığım gibi oyunun tümden yasaklanması, bunların hepsi şu anki iktidar baskısının somut örnekleri aslında.
Bugün milletvekili olmasaydınız, sanata karşı, sizin çalışmalarınıza karşı olan hegemonya baskıları dikkate alarak hala o ülkede mücadele vermeyi düşünür müydünüz?
Hı hı. Büyük ihtimalle tutuklu olurdum, o yüzden bilemiyorum.
Neden tutuklu olurdunuz?
Ee, yani beş defa gözaltına alındım o süreç içerisinde. Ee, ve şu an A K P artık e, sadece gözaltılarla yetinmiyor. Aslında tutuklayabildiği herkesi de tutukluyor.
E, tabii bu işin e, bir nüktesi. Fakat e, bu mücadeleyi her türlü platformda yürütürdüm. E, yasağı koyması başka bir şey, o yasağın ardından sizin yeni bir şey yaratıp yaratmamanız başka bir şey. Ee, örneğin önce dizilerde oynamam engellendi. Ben gittim sinema filmi çektim. Sinema filmlerine salonlar bulamadık. Tiyatro oyunu koydum. Tiyatro oyunum yasaklandı. Ee, bu sefer yurt dışında oynamaya başladım. Yani önemli olan yeni bir yol yaratmak.
Çember giderek daraldı.
Daralıyor ama mücadele de o yüzden lazım işte.
Hı hı. Oyun içerisinde tam algılayamadığım bir replik vardı, bir söz, bir söylem biçimi vardı. Düzeltebilirsiniz.
Hı hı.
Özgürlükler e, üzerine yeni yeni kavramlar üretildikçe özgürlük kendi öz kavramından uzaklaşıyor gibi, anlamını yitiriyor gibi, nüvesini yitiriyor gibi bir ifade vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Doğru mu algıladım?
Yani tam olarak tam olarak şöyle, e, insanların özgür bir ortamda yaşadığı illüzyonunu yaratmak için iktidarlar ya da devletler özgürlüğün kelime anlamını değiştirecek kadar ama kendisini yok etmeyecek kadar yeni özgürlükler sunuyormuş gibi yapar diyor aslında orada.
Biraz açar mısınız bunu? Hı hı.
Bu da e, şudur. Örneğin yaşadığımız toplumdan örnek vereyim. E, iktidarın sahibi çıkar der ki biz hiç kimsenin yaşam hakkına karışmıyoruz.
Hı hı.
Özünde gerçekten sizin alkol almanızı yasaklamıyordur. İşte e, sevgilinizle evde beraber yaşayabiliyorsunuzdur. Temel hak ve özgürlüklere sahip gibisinizdir. Çünkü anayasada sizin yürüyüş hakkınız vardır vesaire. Ama bunlar özünde hiçbiri yoktur. Eğer sevgilinizle yaşıyorsanız iktidarın hışmına uğrayabilirsiniz sözel olarak. Alkol almanız e, satılmasını engelleyerek ya da işte korkunç vergiler e, eklenerek engellenebilir. Ya da yürüyüş yapmaya kalkarsanız sokağa çıktığınız an hemen e, gözaltına alınırsınız ya da polis saldırısına uğrarsınız. Ama bir yandan da e, iktidarlar size yeni özgürlük alanları açtıklarını iddia ederler. Bu ne içindir? Toplumsal muhalefeti baskılamak içindir. Politik olmayan halkın bir kesimi gerçekten kendisine birçok özgürlük verildiği yanılsamasıyla yaşar.
Hı hı.
Aslında tam olarak bahsettiği şey bu.
Politik bir duruşunuz, politik bir kimliğiniz var ve siyasi bir hareketin içindesiniz, devinimindesiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sanat gücünüz de ortada, başarılısınız ama buna rağmen e, siyasette aktif bir rol üstleniyorsunuz. Parlamentoda milletvekilisiniz.
Hı hı.
Neden buna ihtiyaç duydunuz?
Ben on altı yaşımdan beri politikayla ilgileniyorum. Yeni değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, ama toplumsal muhalefetin bir parçasıydım. Ee, örgütlü olarak siyaset yapıyorum. Türkiye İşçi Partisi'nin kurucu üyesiyim. Merkez Komite üyesiyim. Şu an Genel Başkan Yardımcısıyım. Milletvekili olmam e, partimin verdiği bir görevle ilgili. İl başkanı olmam görevini verselerdi il başkanı olurdum.
Hı hı.
Ama o an millet, o zaman milletvekili olmam e, istendi. E, Halkların Demokratik Partisi, Türkiye İşçi Partisi bir seçim ittifakı kurdular.
Ve şu an o görevi ifa ediyorum. Ama e, bu milletvekilliği kariyeri amaçladığım anlamına gelmiyor.
Hı hı. Bir takım oyunlarla yurt dışında da sahne aldınız ki bu oyunların bir bölümü de Türkiye'de yasaklandı. Bunu da ifade ettiniz. Yeni bir proje olarak politik bakış açısıyla neler söyleyebilirsiniz?
Yani yeni bir proje var mı anlamında mı söylüyorsunuz?
An, evet.
Proje her zaman var. Şu ana kadar iki tane uzun metraj sinema filmi yönettim. Şimdi üçüncüsünün senaryo çalışması yapılıyor. Ee, sadece Diktatör'den sonra Suç ve Keza'yı sahneye koyduk ama önümüzdeki sene politik bir mizah e, eseri yapmayı planlıyoruz.
Biraz ipucu verir misiniz?
Yani ipucu şu an veremem çünkü bir fikir aşamasında açıkçası ama hem güncele hem de siyasetin, politikanın kendi yapısıyla ilgili, fakat bu sefer mizahi bir dil kullanarak yapacağımız bir oyun e, diyebilirim şu an belli olduğu kadarıyla.
Türkiye büyük bir ihtimalle bir erken seçime gebe.
Hı hı, hı hı.
Böylesi bir durumda beş yıllık bir planınız vardı, rahatım diyordunuz.
Hangi anlamda?
Yani siyaset anlamında milletvekili olarak.
Ha, milletvekili olarak. Ha, anladım. Aha.
Diyelim ki koşullar değişti, milletvekili değilsiniz ama hala baskı altında olduğunuzu hissediyorsunuz.
Hı hı.
Sanat çalışmaları Türkiye'de mi yoksa yurt dışında mı?
Benim Türkiye'den ayrılmak gibi bir niyetim yok.
Hı hı.
Ama bu buraya gelen birçok e, siyasi mültecinin yaşadığı gibi bir zorunluluk olabilir ancak.
Hı hı.
Fakat ben iki bin on yılından beri iktidarla bu kadar karşıt bir pozisyonda hem sanat icra ediyorum hem e, politik söylemim neyse onu söylüyorum. Fakat şu ana kadar yurt dışına gelme gereği hissetmedim.
Hı hı.
Açıkçası e, bu e, gerçekten bütün hayatınızın gidişatını, yani çocuğunuzun geleceğini, sizin aile durumunuzu, e, yaşam için gerekli en asgari koşulları bile etkilemediği sürece yurt dışına çıkmam gerektiği, gerektiğini düşünmüyorum. Bu birçok mücadele veren arkadaşımın da yaşadığı koşulları görmezden gelmek olur açıkçası.
Hı hı.
Ayrıca beş yıl değil iki yıl da sürebilir.
Ee,
Evet, erken seçim olacak gibi ama hayatımın planlamasını milletvekilliği olgusu üzerine inşa etmiyorum.
hı. Bir mücadele çizginiz var, oradan devam edeceksiniz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Bu mücadele süreci içerisinde e, Türkiye'nin son on beş yılda, yirmi yılda geldiği noktayı şöyle birkaç fotoğraf karesi olarak gözünüzün önüne getirdiğinde bir karamsarlık havası var mı yoksa gelecekten umutlu musunuz?
Ben karamsarlık, iyimserlik olarak ele almam. E, somut koşullar üzerinden değerlendiririm. Bir işin realitesi vardır. Elbette ki e, karanlık bir tablo görünüyor. Şu an içinde biz bir aydınlık yaratmaya çalışıyoruz. Bir kıvılcım çakmaya çalışıyoruz. Bu toplumsal muhalefeti örgütlemek ve Şiddetle karşı çıktığımız bu muktedir tavra, bu iktidar öğesine karşı mücadeleyi kazanmak. Ama e, karamsarlık dediğiniz şey hiçbir zaman düzelmeyeceği üzerine kurulu bir düşünce biçimi. Böyle bir şey düşünüyorsam neden mücadele edeyim ki? Sonuç itibariyle bir şeyin düzeleceğine umudu taşıyorum ki o mücadeleyi ısrarlı ve güçlü bir şekilde sürdürüyorum demektir.
Hı hı. Siz veya sizden önceki kuşaklarda elbette benzeri veya bunun gibi söylemlerle e, bir hayatın, bir sürecin içerisinden, bir tünelin içerisinden geçe geçe bugünlere gelindi.
Hı hı. Hı hı.
Sahip olduğunuz, savunduğunuz düşüncenin seksen milyonluk bir toplumda diyelim, yuvarlak söyleyelim, bir karşılığı ne boyuttadır?
Hı hı.
Bir ölçü görebiliyor musunuz? Karşılığını var mı toplumda?
Emek herkes için evrenseldir. Sadece toplumun bütün katmanları için. Buna sadece halkın sosyal demokrat ya da sosyalist ya da sol değerler taşıyan kısmıyla ilgili bakamazsınız. Kendisini sağcı olarak tanımlayan insanların da emeği sömürülüyor Türkiye'de.
Hı hı.
Biz bu farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz. Elbette ki bir karşılığı var. Asgari ücretle yaşayamayan, yaşamakta zorlanan insanlar için bu dertlerin hepsi ortak. Bir iktidarın ya da iktidarın yarattığı bir sınıf gün, gün be gün zenginleşiyorken gün be gün yoksullaşan halkın derdi ortaktır, ideolojik değildir.
Hı hı.
O yüzden söylediğimiz her şeyin toplumda bir karşılığı olduğunu düşünüyorum. Ama Türkiye gibi bir toplum içerisinde siyasi düşünce tarzı bir tarafgirlik üzerinden yürüdüğü için bir karşıtlık oluşuyor. Fakat insanlar kendi hayatları ellerinden alınmaya başladığını hissettikleri yerde kendi ideolojilerinin dışında yaşamsal fonksiyonlarına bakarlar.
Hı hı.
Ee, bütün anlatmaya çalıştığımız bu. Ee, aynı bağın üzümüyüz ve aynı yerde eziliyoruz. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Ee, aynı yerde ezildiğimizde de akacak e, üzüm suyu hepimiz için ortak sonuç itibariyle. Ee, o yüzden ben karşılığı olmadığını düşünmüyorum.
Üzüm ve bağ kavramlarını kullandınız.
Hı hı. Hı
Siz de bir üzümsünüz.
hı.
Haklarını savunduğunuz, haklarına işaret ettiğiniz, yön gösterdiğiniz kesimler ise bunun pek belki farkında değil. Ee, bu süreç e, sizin gibi mücadele insanlarını yormuyor mu zaman zaman?
Ya elbette yoruyor.
Kim için mücadele ediyoruz?
Birincisi halk için, ikincisi kendim için, ailem için. Yani bu e, benim yaşamımı da doğrudan etkileyen bir şey değil mi? Yani birileri tırnak içinde bunu görmüyor, anlamıyor diye mücadeleden vazgeçilmez ki. Ben görmüyor, anlamıyorsam mücadele etmem ama ben görüyorum kendi adıma.
Hı hı. Türkiye'nin geleceği konusunda üç fotoğraf ortaya koysanız, hep fotoğraflarla konuşuyorum farkındaysanız, nasıl bir görüntüyü tahayyül edebiliriz, görebiliriz?
Hı hı. Yani ben çok böyle hayalperest ya da hayalimde canlandıran bir insan değilim.
O yüzden de somut fotoğraf istiyorum.
Benim için ha benim için benim için önemli olan şu an yaşadığımız realitenin nereye gideceğine doğru. Birinci fotoğraf bu iktidarın e, iktidardan düştüğünün fotoğrafı.
İkinci fotoğraf, bundan sonraki, iktidardan sonraki süreçte yeniden bir kuruluş, yeniden o toplumun tekrar doğru bir yere kanalize olması, o sistemin tekrar oturtulması için gereken e, zorlu süreç ve çaba ikinci fotoğraf. Ama üçüncü fotoğraf belki de bütün bunları başardığımız, e, hayal ettiğimiz bir Türkiye.
Hı hı. Benim unuttuğum mutlaka sizin bu sorular ekseninde harmanlayarak bir değerlendirme yapmak ister misiniz?
Yani Şunu, şunu söyleyebilirim sadece.
Ne gibi eklemeler olabilir?
Türkiye'de e, sonuç itibariyle bu mücadeleyi veren yüz binler var, milyonlar var. Öyle düşünüldüğü gibi yalnız başımıza ya da hiç kimsenin e, mücadelemize destek vermediği bir noktada değiliz. Ama e, elbette ki ama sanat yoluyla, ama politikanın e, bizzat kendisiyle, e, ama farklı farklı mecralarda, hayatımızın farklı mecralarında bu örgütlenmeyi daha kuvvetli yapmalıyız sadece.